Sayın seyirciler, AK Parti Akşehir İlçe Teşkilatı üyeleri temsili Nasrettin Hoca ile birlikte vatandaşlara ayran dağıttı. Başbakan Erdoğan'ın sözlerini hatırlatarak alkolün zararlarına dikkat çeken Abdullah Bahadır Örs bu tür organizasyonların süreceğini kaydetti.
AK Parti Akşehir İlçe Teşkilatı önünde gerçekleştirilen programa Belediye Başkanı Abdülkadir Oğul, Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Erdal Çiftçi, Kadın ve Gençlik Kolları üyeleri katıldı.
Milli içeceğimiz ayran, ülkemiz büyüyor, gelişiyor her an. Bütün dünya sana hayran, Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan diyorum.
Teşkilat üyeleri temsili Nasrettin Hoca ile birlikte vatandaşlara ayran ikram etti. AK Parti İlçe Başkanı Abdullah Bahadır Örs açıklamasında ilk olarak Başbakan Erdoğan'ın ayran hakkındaki sözlerini hatırlattı.
Ayran milli içeceğimiz açıklaması olmuştur biliyorsunuz. Bu doğrultuda Sayın Başbakanımıza destek olma mahiyetinde Akşehir olarak, Akşehir İlçe Teşkilatı olarak böyle bir organizasyonda bulunduk.
Örs, alkol ve uyuşturucunun zararlarına da dikkat çekti.
Bugün ülkemizdeki ölüm sebepleri arasında alkol üçüncü sırada yer almakta ve bu çok ciddi bir önem arz etmekte. Bu